Of. Ah, şu alarmı da kapat ya. Bugün de okula gideceğim. Umarım o zorbalar bugün okulda yoktur. Lanet olsun. Neyse gideyim de bari en azından belki büyük bir adam olurum. Ah. Şuradan da kurtulmam lazım. Yoksa bu evde artık beni böcekler öldürecek. Ah. Üstüme de bir şey giyemiyorum ki, kıyafetim yok. Lanet olsun böyle hayata ya. Ah. Of, çok da çirkinim ya. Sınıftaki o Ayşe beni niye beğenmiyorsa. Aslında yakışıklı çocuğum ya. Neyse. Ay. Çok da geç kaldım ya. Umarım hoca beni derse alır. Hoca da yokmuş ya bari.
Vay beyler, kim gelmiş?
Aa, kimler gelmiş?
Oo. Şşt, baksana bir arkana. La sana diyorum la.
Ya ne var ya, rahat bırak beni.
Hayırdır oğlum lan?
Bu video patlar oğlum. Arkadaşlar Ezi'yi görüyor musunuz?
Yapmayın ne olur yapma.
Lan?
Yapmayın, durun durun.
Hocam <laughs> adam fıtık olmuştu, onu düzeltiyordu.
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Hocam. Hocam.
Rahat dur lan.
Tamam hocam. Sen de kalk lan.
Oğlum gel. Çek lan elini. Gel oğlum. Otur şuraya.
Hocam kusura bakmayın hocam.
Bu iş burada bitmedi he. Tamam mı?
Hocam bir şey yok vallahi, bir şey yok hocam.
Adam akıllı dur lan.
Bu iş burada bitmedi.
Hocam bir şey yok vallahi.
Milli mücadelenin son gazisi Piyade Mülazim Mustafa Şahin Efendi.
Bir şey diyeyim mi?
Evet, zil çaldı arkadaşlar. Anladıysanız bugünlük yeterli herhalde. Ee, Ferhat sen bir gel benimle oğlum.
Geleyim hocam.
Beyler bu iş burada bitmedi ha. Onun hakkını vereceğiz, tamam mı?
Hallederiz baba, sen rahat ol.
Oğlum seninle bir konu hakkında konuşmamız lazım.
Konuşalım hocam. Ne oldu?
Oğlum bu sınıftakiler sana zorbalık mı yapıyor?
Yok hocam, öyle bir şey yok. Yani muhtemelen eğleniyorlardır.
Nasıl eğleniyorlar oğlum böyle?
Ya
Tekmeliyorlardı oğlum sabah.
ya bir şey olmaz öğretmenim. Ben hiçbir zaman sorun çıkmasını istemiyorum.
Sorun çıkmasın da olan sana olacak yani oğlum.
Ne yapabiliriz ki hocam? Yani bir şey yapamayız. Adamlar çok güçlü. Arkaları var. Kendileri güçlü.
Oğlum sen dert etme. Her ders sen benim yanıma gel böyle. Bir sıkıntı olursa falan çağırırsın beni tekrar.
Tamam hocam. Hiç sorun yok.
Hatta sana numaranı da vereyim ben.
Hocam e, yalnız benim telefonum yok ama.
He.
Yani bir şey yapsak, buluşma saati falan ayarlasak o şekilde halledebiliriz.
Tamam sen yarın gel bende.
Tamam hocam.
Hadi kendine iyi bak.
Sağ olun hocam, iyi dersler.
Beyler benim geçenki kız beni niye sevmedi lan?
Kardeş ben geçen onu şu sınıfta dövdüğümüz lavukla gördüm la.
Ya Allah Allah.
Vallahi.
Hangisi lan?
Şu an odada.
Hemen çıkar la bu. Peki.
Birazdan çıkar. Baba sen yap da biz hallederiz.
Tamam sen gördüğün anda çek getir bana.
Sen söyle biz bitiririz baba.
Tamam.
Görüşürüz hocam, teşekkür ederim. Benim çantam neredeydi ya? Şimdi sınıfta mıydı acaba?
Sen gelsene be.
Şşş, bak la bana.
Ne oluyor ya?
Sen Ayşe'yle mi sevgilisin lan?
Aa, Ayşe kim abi?
Abini sikerim lan seni. Yatırın lan şunu.
Aa! Aa, yapmayın.
Kim lan?
Aa, aa, aa. Yapmayın.
Gebersin şerefsiz. Hadi beyler.
Bunlardan bir gün intikamımı alacağım ama çok zor. Ben bu halimdeyken yapamam. Tek başıma bunların üstesinden gelemem ben. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Bütün kemiklerim ağrıyor. Ah. Şerefsizler çok kötü dövdü. Ah, ama onlara gününü göstereceğim. Ne olmuş buraya? Bütün kitaplarımı dağıtmış şerefsizler. Ah, lanet olsun. Lanet olsun, bu hayattan bir gün gitmem lazım. Beni bu hayatta hiç kimse istemiyor. Yeter artık, bıktım bu hayattan. Onlara gününü göstermeden de ölmek istemiyorum. Sevgili günlük. Bugün yine okulda o zorbalarla karşılaştım. Beni yine dövdüler. Bu işe bir dur demem gerekiyor. Ama nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Ben onlara gününü göstereceğim. Beklesin onlar. Geliyorum ulan. Bekleyin lan siz beni. Kalkın ulan!
Aa, ezik gelmiş lan.
Amına koyayım sizi.
Oğlum sen beni nasıl dövebiliyorsun ya?
Demiyorum.
Aa, sen beni nasıl dövmeyi başardın?
Yapma.
Tabii ki de bunun sayesinde. Ve kendisi Dubai çikolatalı. Bu da yanında hediye. Eğer alırsanız yanında bu hediye, bunlar da hediye ve üstündeki kıyafet
Eğer bu ikisini alırsanız şu bardak bedava arkadaşlar. Hepinize öneririm.
Evet. Ee, eğer sepetimde yarak gördüğüm kombinimi kullanırsanız
Eğer ezikseniz, eğer ezikseniz ve böyle zorbaları dövmek istiyorsanız bu kreatini alın. Yanında beleş arkadaşlar.
hem de Dubai çikolatalı.
Evet. Bunun içinde de para var.
Sonunda buraya bulaşacağım hiç aklıma gelmezdi.
Şşş, genç. Buraya bir baksana.
Buyur abi.
Yolunu mu kaybettin sen? Senin gibiler hiç buralara gelmezdi.
Maalesef gelmek zorunda kaldım abi.
Peki yaklaş bakalım, yaklaş. Ne istediğini bana anlatır mısın? Ee, peki sen bunların fiyatlarından haberin var mı?
Ne olursa, ne olursa ödemeye hazırım.
Ne kadar? Ne kadar paran var? <laughs> Senin bunlara paran yetecek mi?
Gerçekten çok ihtiyacım var buna.
Nasıl yani?
Gerçekten. Abi e, ben gerçekten tek başıma burada yapamıyorum. Benim belimde bir güce ihtiyacım var.
Ne yapalım? Burada senin istediğin bir şey var. Burada sana göre bir şey ayarlayacağım. Ama bunu kimseye anlatma. Bu güzelliği sadece sana yapıyorum.
Emrin olur abi.
Yoksa kötü olur.
Tamam mı?
Birkaç gün sonra elime yüklü bir miktar para geçecek, merak etme. Çok teşekkür ederim.
Güveniyorum sana. Güveniyorum aslan parçası.
Çok teşekkür ederim abi.
Şimdi bunu al ve git.
Bu iyiliği asla unutmayacağım.
Ay ay.
Patron, sence bu adama güvenmekte iyi bir şey mi yaptık?
Nedense içimden bir his güvenmemi söyledi be.
Siz öyle diyorsanız öyledir patron.
Gel. Buyur aslanım.
Abi nasılsın?
İyi, sen nasılsın paşa?
İyiyim abi. Abi sana bir şey söylemem gerek ama bana kızmandan korkuyorum.
Söyle bakalım aslanım.
Abi bugün bir tane satış yaptım.
Ee?
Çocuk param yok dedi. Ee, elindeki son parayla silah sattım abi.
Ee? Kaç liraya sattın?
Abi biraz ucuza gitti. Kızmandan korkuyorum şu an biraz da.
Ne kadar ucuza gitti bakalım.
Birkaç kuruş para verdi. Üstünü sonradan vereceğim dedi. Ama
Birkaç kuruş derken beş bin on bin lira civarında mı?
yok abi, daha az.
Daha az ne kadar?
yüz elli abi.
yüz elli. Nasıl biriydi peki bu?
Evet abi. Abi çocuk çok garibandı.
Ee?
Böyle herhalde çok dayak yediği için intikam almak için aldı bu silahı abi.
Allah Allah. Siktir git lan oradan.
Abi bir daha olmaz abi.
Lan siktir. Ona bu işi veren aklını sikeyim oğlum. Neyse az bir hava alayım bari.
Her şeyi bitirmenin zamanı geldi.
Bize bir şeyler bul diye götürdü de ne yapacağız ki?
Bilmiyorum ki ben.
Lan görüyor musun şu salağı? Ne yapıyor lan bu? Ezik, o silahı nereden buldun? O silah senin eline yakışıyor mu?
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın, vallahi hepinize vururum. İkinizi...
Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Yapma, yapma, yapma ne olur lütfen.
Harbi sinir damarlarım hatta ya.
Yapmayın.
Ne oluyor lan burada?
Yapma.
Bitti oğlum. Lan!
Ferhat Bey.
Ferhat kim lan?
Ferhat Bey.
Ferhat kim?
Sanırım hafıza kaybı yaşıyorsunuz.
Ben buraya nasıl geldim?
Birkaç kişi tarafından getirildiniz. Bugün taburcu olabilirsiniz.
Tamam, eve gitmek istiyorum ben. Buralar çok garip geliyor bana.
Ne olmuş lan bana? Kimim ben böyle? Dur bir aynaya bakayım bari. Hassiktir. Bu kim lan? Yoksa bu Tefe'nin bahsettiği çocuğun vücudu mu lan? Kıyafeti de bok gibiymiş amına koyayım. İçim acıdı lan. Üf, neyse bir kendi yerime gideyim bakalım. Bu rüyadan illaki uyanacağım sonuçta. Bir kendime gelelim bakalım. Lan acı hissediyorum. Bir dakika, ne oluyor lan? Hassiktir. Acilen kendi yerime gitmem gerek.
Hatırladığıma göre burasıydı. Burası benim mekanımdı. Şimdi ne alemde acaba?
Hop, giremezsin buraya.
Bırakın lan beni. Bırakın oğlum. Benim yerim burası Can. Can. Bırak beni Can.
Nereden senin yerini alıyormuş?
İsmimi nereden biliyorsun lan?
Can. Oğlum lan illa zor kullandıracağım.
İsmimi nereden biliyorsun?
Ne oluyor lan burada? Oğlum iyiymişsin lan sen de.
Ne sandın?
Sağlam adammışsın lan.
Ne sandın? Tefe.
Tefe.
Sen benim yerime geçebileceğini mi sanıyorsun lan?
Kimsin lan sen? Ödesene borcunu. Alın.
Sen... Sen Sinan'ın yerine geçebileceğini mi düşünüyorsun lan ha? Sen beni unuttun mu Tefe?
Yapma ne olur. Ne olur ya.
Şöyle. Söyle benim yerime nasıl geçtin söyle.